Orhan Uğuroğlu, Dış politikada Erdoğan. İspanya'nın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan ricası, NATO ve Avrupa Birliği'nin resmi yemeğine Güney Kıbrıs Rum yönetimi de katılsın. Erdoğan'ın yanıtı elbette katılabilir. Ve NATO üyeleriyle A B ülkelerinin akşam yemeğine Erdoğan da Güney Kıbrıs Rum lideri Nikos Anastasiadis de katıldı. Fransa Cumhurbaşkanı Macron, Anastasiadis'i elinden tutarak Erdoğan'ın yanına getirerek buluşturdu. Erdoğan'la Anastasiadis sohbet etti. Önce bu Macron için Erdoğan neler söylemişti hatırlatayım. Fransa'nın başındaki kifayetsiz muhteris, hadsiz, edepsiz, cahil, sömürge valisi, siyaseti öğrenememiş, devlet yönetimini anlamamış, senin şahsımla daha çok sıkıntın olacak, senin tarih bilgin yok. yirmi yedi Mart iki bin yirmi birde Güney Kıbrıs Rum yönetimindeki bir camiye yönelik saldırıya M H P lideri Devlet Bahçeli ise şöyle tepki göstermişti. bin sekiz yüz yirmi bir Mora ayaklanmasının iki yüzüncü yıl dönümü münasebetiyle Türklere ölüm sloganları atanlar, cami duvarlarına mavi boyayla haç resmi çizenler alçaktır, korkaktır, günahkardır. Mora ayaklanmasının rövanş sayfası henüz görülmemiş, bu hesap henüz kapanmamıştır. Kanımız hala yerdedir, günü geldiğinde bedeli muasım odaklara elbette ödettirilecektir. Ey Devlet Bahçeli! Alçak, korkak, günahkar olarak tanımladığın Rumların liderinin Erdoğan'ın izni sonucu NATO A B toplantısına ve yemeğine katılmasına karşın ne düşünüyorsun? Değerli okurlarım, yandaş medyaya açıklandığına göre Erdoğan-Anastasiadis arasında şu diyalog yaşanıyor. Anastasiadis, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a diyor ki, Paris'te görüşelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise Anastasiadis'e şu yanıtı veriyor. Paris olmaz, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelin görüşelim. Bu cevap üzerine M H P lideri Devlet Bahçeli'ye açık seçik soruyorum. Türkiye, Güney Kıbrıs Rum kesimini resmen tanıdı mı? Cumhurbaşkanı Erdoğan, Nikos Anastasiadis'in Madrid'e katılmasına onay vererek Türkiye'nin bin dokuz yüz yetmiş dörtten bu yana ortaya koyduğu onurlu duruşu çiğnemedi mi? Türkiye'yi küçük düşürmedi mi? Anastasiadis, Türkiye Cumhurbaşkanı'nın eşiti makamda mı ki Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde görüşme daveti yaptı? Bu davet Türkiye açısından Güney Kıbrıs Rum kesimini ve Anastasiadis'i resmen tanımak değil midir? Erdoğan ne yapmak istemektedir? Milliyetçiliğini her daim vurgulayan M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, haydi yanıt ver. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti oyuna mı getiriliyor? Türk dış politikası kulvar mı değiştirdi? Kapalı kapılar ardında ne dolaplar dönüyor?
Erdoğan, NATO'ya, A B'ye ve Amerika'ya kapalı kapılar ardında ne ödünler veriyor? Erdoğan, Türkiye'nin kırk sekiz yıllık onurlu, şerefli Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti politikasından vaz mı geçiyor? Dış politika rezaleti denince Suriye unutulur mu? Yunanistan görmezden gelinir mi? Amerika'nın kahpeliklerine kayıtsız kalınır mı? Şerefsiz on beş Temmuz'un faili denilen Birleşik Arap Emirliği kahpeliğiyle dost olunur mu? Hele hele ülkemizde insan kasaplığı yapıp Cemal Kaşıkçı'yı tarihin en büyük vahşetini yaşatarak yok eden Suudi Prensi ile ilgili olarak Erdoğan'ın şu sözleri hatırlanmaz mı? Veliaht Prens'in en yakınında olanlar bu işin aktif rol üstlenicisi. Zerre kadar adalet anlayışı olsa ne demek? Tabii ki veririz. Buyurun siz yargılayabilirsiniz derdi. Suudi Arabistan olarak böyle bir katliamı gönderdiğin on beş kişi daha sonra sayıyı yirmi ikiye çıkardın. Bunlar yapıyor, bunlara karşı en ufak bir eylemin olmuyor. Nerede adaletiniz? Kusura bakmayın, o kadar değil. Dinletiriz, gösteririz ama vermeyiz. Verelim de ondan sonra yok mu edeceksiniz? Adam açık açık diyor ki ben kesmesini iyi bilirim. Bunlar dünyayı enayi zannediyor. İnsanları enayi zannediyor. Bu millet enayi değil. Hesabını sormasını biliriz. Uluslararası hukukta da suçun işlendiği yer burası olduğu için dedik ki verin biz yargılayalım. Değerli okurlarım, işte Erdoğan ve dış politikası. Yorum sizin. Orhan Uğuroğlu.